Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Amine ile birlikteyiz yine. Amineciğim merhaba demek ister misin? <laughs> Amine meşhur yine elini salladı. Onun merhaba şekli bu şekilde. Amineciğim bugün ne oynuyoruz?
Bir daha çekme.
<laughs> Tamam oynar. Ne oynayacağız? Video çekeceğiz de. Ne oynayacağız?
Sen çocuk olacaksın, çocuk olacak, ben de anne.
Tamam bugün ben çocuk sen annesin, tamam mı? Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? Ben ağlayacak mıyım şimdi?
Hayır, sen. Ben kardeşini seçeceğim, sen de kardeşini, sen, sen de oturacaksın.
Tamam sen benim kardeşime süt içireceksin, ben de oturacağım, tamam mı?
Ama yerde oturacağım.
Neden?
Hayır. Olmaz.
Ben, ben burada çok iyiyim anneciğim.
Aa,
Anne ama beni çok üzüyorsun anne. Çok yaramazlık yapıyorum ben, değil mi?
aa, bu yok.
Tamam senin yanına geliyorum anneciğim. Anneciğim benim karnım acıktı ama.
E bebeğim, bebeğim dursun içinde.
Ama ben daha küçüğüm gibi anne.
Sen beklemelisin.
Ben beklemeli miyim?
Evet.
Ama ben bekleyemem anne. Çok acıktım.
Kalkınca el yüzünü kenardan yıkıyor.
Kalkınca el yüz yıkanıyor değil mi?
Evet.
Tamam ben yıkadım anne, sen görmedin beni. Sen kardeşime bakıyordun, ben elimi yüzümü yıkadım.
Ben de, ben de yıkadım.
Sen de mi yıkadın anne? Ama kardeşim yıkamamıştır, o pis değil mi anne? Temiz mi?
Ben yıkadım.
Yıkadın mı anne? Anne çok karnım acıktı ama bekleyemiyorum.
Ya kendin hazırla yemek.
Nereden alacağım ben kendime yemek?
Dolapta çikolata var. Bir tane kaşık al ye.
Çikolata yiyeceğim öyle mi?
Evet.
Ama ben çikolatayla doymam anne.
Durasın.
Ama anne pilav istiyorum, et istiyorum.
Kanaya gel.
Ben niye kendim yapıyorum anne? Anne olan sensin.
Sen sen de.
Ne oldu, zor gelince annelikten vazgeçtim ben.
Ay gözleri.
Anne galiba biraz hastayım ben, öksürüyorum. <coughs>
Bebeğin hasta.
Tamam senin tek bebeğin o değil anne, ben de varım. Ha anne?
Birazcık yapmalıyız.
Ne yapmalıyız anne? Uyumalı mıyız?
Hayır yapmalıyız birazcık.
Neden yatıyoruz anne?
Hasta ya.
Hasta olunca yatılıyor değil mi anne?
Evet.
Dinleniyoruz.
Evet.
Ama bana bir ilaç yapsan geçecek gibi bir ilaç yapar mısın bana anne?
Doktor Ne gidelim o zaman?
Doktora mı gidelim?
Evet.
Doktor bana iğne yapar, ben korkarım anne.
Hayır, iyi saya.
İlaç mı verir anne?
Sayılmaya.
Serum verir. Evet.
Ben de bir çağırayım mı?
Çağırma anne.
Çağırayım.
Çağırma anne, çok korkuyorum çünkü.
Çağıracağım.
Ah, ayıcığımı getir, ben ayıcığımla oynarım anne, o zaman iyi olurum.
Aa, aa.
Çağırdın mı anne doktoru?
Evet.
Geliyor mu?
Evet.
Nerede hani? Yanında mı?
Yolda yolda.
Yolda geliyor değil mi?
Evet.
Ay, iğne yaparsa ben ağlarsam
Ay, doktor getireceğiz. Doktor bizi ağlatacak. Sonra sana sen mi olacak hala?
serum verecek, ben iyi olacağım öyle mi?
Evet.
Tamam. Kardeşim ağlıyor gibi sanki anne. Altına mı yaptı acaba?
Onun bezi yok yok.
Bezi yok mu? Bezini ne yaptın anne? Çıkardın mı?
Zaten bezi o bezi büyük geliyor.
Bezi büyük mü geliyor?
Tuvalet.
Çıkarmana gerek yok anne. Öyle de yapabilir o çişini.
Hayır.
He, kardeşim çişini yapıyor. Ama ben hastayım. Doktor ne zaman gelecek?
Geleceğiz. Yolda.
Yolda mı?
Evet.
Hemen gelemezse ben ağlarsam?
Ağlama.
Ama ağlıyorum gibi.
Ağlama.
Tam ağlamıyorum anne. Ayıcığımı ver bari. Ayıcığımla oynayayım anne.
Hayır, o kardeşinin.
Kardeşimin mi?
Evet. Gel.
Benim neyim var?
Senin abinin var.
Benim arabalarım mı var?
Evet.
Ben arabalarla oynamak istemiyorum ki.
Git ya ev. Başın belası.
Başımın belası mı?
Al tadın, tadını kat.
Tamam, ben tacımı takıyorum anne. Tamam, teşekkür ederim anneciğim.
Gözü yok zaten.
Ama hala bana bir yemek yapmadın anne.
Yaptım yedik.
Ne zaman yedik anne?
Doktor sen bir iyisin de.
Ee, sonra mı yaparız yemeğimizi?
Evet.
Anne öyle oturuyorsun kameraya karşı. Çok ayıp anne. Ayağını indirir misin anne?
Niye?
Çok ayıp. Niye meşhur pozunu verdin şimdi? Ama öyle kötü kötü bakma, ben çok korkuyorum. Ama sen çok sinirli bir annesin. Tamam anne, tamam, çok korktum. Tamam, ağlayacağım şimdi ama.
Amine anne. Ayağını indirir misin diyorum. Neden? <laughs> Neden anne? Aa, çok beğendin değil mi? Amine bir Egeli olduğu için şalvar giymeyi çok seviyor. Ve her kombinine uygun mutlaka bir şalvar vardır Amine'nin. Değil mi anne?
Kilikini giydim benim yavrucuğum, sen giydiyor musun?
Kardeşimin niye çamaşırını ben giydiriyorum anne?
Kuzum benim, benim ellerim çok acı.
Ellerin acıyor anne ha?
Hı hı.
Neden?
Benim, benim acıyor.
Acıyor ellerin ha. Ay kıyamam. Çalışırken yoruluyorsun değil mi?
Hı hı.
İşe gidiyor benim annem, çalışıyor. Çok yoruluyor. İşte buradasın dedi kardeşim. Anne giymiyor bu, çok yaramaz.
Giyer giyer giydiğim ya ya.
Tamam giydirdim anne al. Anne onun saçları görünmüyor. Bir elini yüzünü açar mısın kardeşimin? Çok güzel saçları var değil mi? Nereye gittin diyor sana.
Benim güzeldi, senin güzeldi nerede?
Ha, mutlu oldu.
Ben gideceğim.
Kim gıdıklıyor?
Ben
Doktor geldi anne, bence kapıyı açtı. Koş, koş anne. Geldi mi doktor?
şimdi sana doktora gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Doktor, doktor geldi. Hadi yap bakalım. Hadi suyunu aydın.
Ayıcığı ne yapacaksın anne?
Oynayacağım yavrum. Kardeşini de arıyoruz hadi.
Kardeşim evde kalsın bence.
Hayır korkar.
O çok ağlar orada, çok yaramazlık yapar.
Hayır.
Beni çok üzer anne, onu evde bırakalım.
Hayır.
Ya sen hepsini niye topluyorsun anne? Doktor da o kadar şeyi ne yapacağız?
Kardeşi azıcık hayır. Hadi.
Kardeşim acıkar, yürü mü?
Hadi.
Tamam geldik doktora, otur artık anne, bekleme yeri burası.
Bekleyeceğiz sonra. Sonra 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 sizi sonra şey, bizi çağıracaklar.
Bekleyirken bizi çağıracaklar değil mi anne?
Evet.
Anneciğim şuraya oturur musun? Ayıcığın yanına oturur musun? Ben senin yüzünü göremiyorum anne. Yüzünü çok özledim. Ah.
Kızım sen, sen de yanıma otursana.
Hayır ben böyle çok iyiyim anne. Ben sizin yakın olmak istemiyorum. Çok kavga ediyorum ben kardeşimle.
Gel gel ben kardeşini aldım gel.
Aa sen onu tut tamam mı? Beni çok dövüyor.
Tamam. Hadi gel. Otur.
Ayıcığı niye getirdik anne hastaneye?
Oynamayacağım sonra.
Ben onunla mı oynayacağım hastanede?
Evet, sıkayım.
Benim canım mı sıkılıyor?
Evet.
He tamam, ben onunla oynayayım o zaman.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim de oynayacak. Aa, ayıcıkla.
Ama hep o oynuyor anne, ben hiç oynamıyorum.
Hayır, ikimiz.
Ama ikimiz değil, hep o oynuyor.
Hayır.
Onu istemiyorum anne. Onu hastanede bırakalım mı?
Hı?
Kardeşimi hastanede bırakalım mı?
Hayır. Hayır. O seni üzüyor. O senin minicik kardeşin.
O benim.
Ege, Ege, Ege.
O benim minicik kardeşim değil mi? Bırakamam değil mi? Ağlarım.
Evet.
Aa.
Hadi oynayayım. Hadi azıcık oynayayım bakalım.
Ay bu doktor sırası ne zaman gelecek acaba? Çok hasta var içeride değil mi anne?
Evet.
Aa, çok bekleyeceğiz galiba.
Bekleyeceğiz. Kardeş.
Ben beklemek istemiyorum. Beklerken canım sıkılıyor anne.
Ayıcın oyna.
Ben ayıcıkla da oynamak istemiyorum. O hiçbir şey yapmıyor. Sadece bakıyor.
Sonra sana.
Burası oyun yeri mi anne? Hastanede sessiz olmak gerekiyor.
Ben sana evde onu kalıp geleyim ya. Üf.
Eve gitme anne. Ben sensiz ne yaparım?
Geleceğim, geleceğim. Sonra ben bağıracağım.
Bana Barbie mi aldın anne? Ama kardeşim istiyor galiba. Ağlıyor gibi. Hayır ona verme anne. Bana ver.
E isteme.
Ama kardeşime verdin. Yine haksızlık yaptın anne.
Bak ayıcık mı? Bu Barbie mi?
Ben Barbie istiyorum anne.
Al.
Hadi ver.
Al.
Ver anne.
Al. Hadi sen de ayıcıkla oyna. Sonra hadi sen gidiyorsun. Ayıcık.
Ay canım Barbie'm ya. Çok güzelsin canım Barbie'm.
Sen, sen de ayıcıkla oynayayım.
Ayıcık galiba biraz büyük geliyor anne ona.
Gelmez.
Tutamıyor ayıcık baksana.
Dur, dur, dur.
Değil mi?
Dur.
Benim adımı çağıracaklar mı şimdi?
Evet.
Ne diyecekler?
Amine Çakır diyecekler.
<gasps> Öyle demesinler gene.
Hayır, sen anne.
Ben anneyim değil mi?
Hayır, annesin sen.
Ben Amine'yim tamam.
Bu da anne.
O da adı Amine.
Evet.
Neden?
Hayır, ikiniz anneniz.
İkimiz de Amine'yiz tamam.
<laughs>
O küçük Amine, ben büyük Amine. O da mı hasta oldu?
Aa, evet, evet.
Ay. Acıktım diyor gene ama.
Hayır, gidemiyor.
Acıktım diyor anne.
Gidemiyor.
Tamam sinirlenme anne, çok sinirlisin.
Şimdi hadi. Sizin gelin. Sizin gelin.
Hemen çişi geliyor, hemen yiyor, hemen çişi geliyor anne bunun. Bunu evde bırakalım bir dahakinde.
Hayır. Kardeşim çıkıyor.
Hadi onlara oyun öğretsene anne bir tane.
Ya dur çişini yaptım bir.
Tamam yapmıştır anne. Hepsini buraya mı sakladı bu çişin bu?
Evet.
Hiç evde yapmadım anne.
Evet.
Aa, doktor beni çağırıyor galiba.
Amine!
Aa, Amine dedi. Anne doktor beni çağırdı. Ben çok korkuyorum. Arkadaşlar doktor videomuz bir sonraki videoda. Bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayın değil mi Amine?
Anne bir tane daha.
Hoşçakalın.
Bir tane daha.
Hadi el salla.
Bir tane daha.
El salla.
Bir tane daha.
Tamam.